Merhabalar arkadaşlar. Sui Workshop'una gelmeden önce kurmanız gereken bazı tool'lar var. Onlara birlikte gelin bakalım. İlk önce e, kurmanız gereken birinci tool'umuz Sui'nin C L I e, tool'u. İkincisi Visual Studio Code ve üçüncü durumda e, Visual Studio Code'un içerisindeki extension'lar. Gelin şimdi e, Sui C L I'ını nasıl kurabiliriz Windows'ta? Gelin birlikte bakalım. İlk önce kurmadan önce neler yapmamız gerektiğini şimdi gelelim. Şimdi geldik. Tarayıcımızdan sui nokta i o diyoruz. Bize e, Sui'nin sitesine gidiyor ve burada build sekmesi altında Docs'u göreceğiz. Docs'u tıkladıktan sonra Docs'u tıkladıktan sonra Developers sekmesinden Getting Started tıklamamız gerekiyor. Bu Getting Started'da biz Windows'ta native olarak, yani Windows'a özel e, Chocolatey kullanmamız gerekiyor. Chocolatey içinde e, çok Choco Choco, Choco bunun içinde şöyle şuradan Shell script'ine bakalım. Windows Shell diyelim. E, Chocolatey'miz kurulu mu değil mi? Ona bakalım. Cocoa dedik. Herhangi bir şey gelmedi. Yani herhangi bir e, komutun karşılığında bize e, versiyon vesaire yazması gerekiyordu. Onu yapmadı. Peki bunu nasıl kuracağız? Şuradan gittik. E, tabii bu Chocolatey dediğim site de aslında bizim e, şey e, yapı aslında bizim e, şeye benziyor. E, N P M J S ya da N P M e, komutu gibi veya Homebrew gibi ya da aklınıza gelebilecek diğer paketler yöneticileri gibi bir şey. E, bir araya topladıkları Sui developer'lara da e, Windows ortamında C L I'nin hızlı bir şekilde kurulabilmesi için e, Chocolatey'i kullanarak sizin e, bu işi herhangi bir ekstra bilgi gerektirmeden sadece install komutuyla kurabilmenizin e, sağlamak için e, Chocolatey kullanmışlar. E, şimdi gelelim Chocolatey nasıl kuracağız? E, ben komut olarak Cocoa komutu olduğu için install e, PowerShell dedim. Ben PowerShell'de nasıl kuracağım? Çünkü Windows'ta artık on ve sonrasında genelde PowerShell kullanılıyor.
Ona bakalım neler var. Burada individual olarak kurabilirsiniz. E, installation option bir vesaire diyor. Biz şurada individual'ı seçeceğiz. Diğer e, Chef, Ansible ve Puppet gibi diğer şeylerde de kurabiliriz ama biz direkt buradaki e, şeyi, komutu çalıştırarak bu işlemi gerçekleştireceğiz. Tabii bunu gerçekleştirebilmek için de öncelikle e, bunun admin yetkisiyle çalıştırabilmemiz gerekiyor ki e, bazı yerlerdeki eksik kalan yetkisel sıkıntılarla boğuşmayalım. Gittik. Ben bu komutu aldım. Evet. E, bu arada hani bu şey bilgisayar değil aslında. Bu bir emülatör ve emülatör üzerinden size bunları anlatıyorum. E, kendi geliştirici ortamım benim Mac üzerinde. Bu Windows için özel kurdum. Şuradaki komutu dikkat ettiyseniz direkt e, chocolatey nokta org install install tarafındaki individual'ın altındaki following komut, run now, run the following komut diyerek buradakini çalıştırıyorum ve bir bakalım çalışıp çalışmadığına bakalım. Biraz önce kırmızıydı. Ekranda kırmızı yazılar gelmişti. Şimdiki ekranda dikkat etseniz iki nokta beş nokta sıfır versiyon olarak e, bizim bilgisayarımızda kurulu olduğunu gösteriyor. Şimdi peki şimdi gelelim bunları kapatalım. Ee, komutumuz kuruldu. Peki biz e, bu Chocolatey paket menajerini kullanarak e, Sui'yi nasıl kuracağız? Gittik. Buradaki direkt e, guide'ın içerisindeki bulunan yerden bunu aldık. Yapıştır dedik. Cocoa install ve Sui dediğimiz zaman bize Sui C L I'nin direkt kurulmuş halini bilgisayarımıza hazırlayacaklar. Tabi bunun için de biraz beklememiz gerekiyor. İndirme durumları var. Sui paketini indirecek. Sonra kuracak. Ve bizim kullanımımıza hazır getirecekler. Şimdi burada ne dedi? The install of Sui was successful dedi. Peki bunun success olup olmadığını nereden anlayacağız? Sui diyeceğiz. Terminalde gene PowerShell'deyiz hala. Herhangi bir değişiklik yapmayacağız. Ve bize şu şekilde bir şey gelmesi lazım. Peki ben bunu şimdi yetkiyle başlatmıştım. Bir de normal yetkisiz. Bu gene admin oldu. Pardon. Şunları kapatayım. Tekrar yetkisiz bir deneyelim. PowerShell seçtik.
Neyse. E, Sui dedik, çıktı. Ben burada ne yapacağım? Sui C L I'ımı kurdum ben şu an. Sui ile alakalı herhangi bir işlem yapacağımızda bunu kullanacağız. Peki bir sonraki aşamamız neydi? Visual Studio Code'umuzu kurmamız gerekiyordu. Bunu kapattım. Gene tekrar e, tarayıcıdan Visual Studio Code e, install dedim. Yani Windows için çünkü install etmem gerekiyor. E, buradan Download'dan Windows on bir için seçtik. Ve ben indirmeye başladı exe'yi. Açtık dosyayı. Tamam. Anlaşmayı kabul ediyorum. Sonraki. Bu kendisi kuracak. Visual Studio Code. Hatta başlat menüsü klasörü ha, oluşturmasın değil, oluştursun. Ki başlat esnasında e, Visual Studio Code'a erişimimiz olsun. Şimdi kuruluma başlasın. Evet, kurula dursun. Bakalım bir. Visual Studio uygulamasını çalıştır diyelim ki Visual Studio Code'umuzu görelim. Orada da biz Move ile alakalı ve Sui ile alakalı e, yapacağımız şeylere birlikte bakalım. Şimdi e, Visual Studio Code'umuzu da kurduk. Şimdi buradan aldık. E, şimdi herhangi bir şey yok. Burada extension kısmından gittik. Buraya Sui yazacağız ilk başta. Şimdi Sui dediğimizde bunlar geliyor ama Sui Extension, Sui Move Analyzer. Şimdi şu diğer geliştirmeler için hani bu bir third party uygulama, bu e, Z K T X ekibi tarafından geliştirildi. Biz burada Move deyip Mysten Labs'in, çünkü Sui'nin geliştiricisi de aynı şekilde aynı firma, Mysten Labs firması. Burada e, Move isimli paketi kuracağız. Evet, trust, güven, güvenilir olduğunu belirteceğiz. Buradan Şimdi bu, bu özelliklerine, aktivasyonlar vesaireler buradan bakabiliyoruz. Mov syntax'ı var. Bağımlı olduğu. Trace debugger'ı var. Bu Mov syntax. Bir de Mov Analyzer kurmamız gerekiyor. Bunu da kuracağız. Publisher'a güvenelim. Zaten Damir'in e, bize Mov syntax'ı için yaptığı kısım hazır. Şimdi burası da hazır. Şimdi ne yapacağız? E, bunun için e, Mov kısmı olup olmadığına bakmak için S U I dedim. PowerShell doğru. Hmm. Şimdi bunu bir kapatalım. Visual Studio Code'umuzu kapatalım. Buna tamam diyelim. Visual Studio Code çıkılsın mı? Evet, çıkılsın. Kodumuzu kurduk. Visual Studio Code e, kuruldu. Buradan kontrollerimizi yapalım. Buraya Visual Studio Code buraya eklendi önerilenlerde. Açtık. Burada bunu kapatalım başlangıçta. Şimdi extension'lara geldik. Burada bizim kurduğumuz şeyler gözükme, gözüküyor olması lazım. Mov, e, Mov Syntax, Mov Trace Debugger ve Mov Analyzer dördünün kurulu oluyor olması gerekiyor.